Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bu akşam bir quick reading yapacağım. Aklınızdaki kişiler yakın geçmiş, güncel enerji ve yakın gelecekte sizlerle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor ve ne yapmayı planlıyor, ne yapıyor diyelim. Ee, yani geçmiş, yakın geçmiş, şimdi ve yakın gelecek şeklinde bir açılım olacak. Olası süreç yapmayı şu anda planlamıyorum. Ee, birazcık acelem var bugün, kusura bakmayın ama siz de aslına bakarsanız açılımsız bırakmak istemedim. O yüzden tam olarak bakalım yakın geçmiş, e, şimdiki zaman ve yakın gelecek noktasında size dair aklınızdaki kişilerin zihninde, kalbinde ve eyleminde ne varmış bir görelim. Kolektifin ve bütün haline olmasına niyet ediyorum ve zamansız bir zamana açılım yapmaya niyet ediyorum. Bu videoya denk geldiğiniz anlar için de geçerli olacaktır. Niyetlerinizi alıp e, dinleyebilirsiniz. Ben kartlarımı oluştururken öncelikle e, bu yardım meselesi, kuponlusu var en altta, ona gözüm takıldı, onu da size göstereyim. Şöyle kalsın bu kart. E, karşı aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili hayalleri, niyetleri, dilekleri ciddi gibi, e, güzel hayaller, bir tamamlanma isteği var gibi hissettirdi bana. O yüzden o kuponlusu orada dursun. E, şimdi Ramazan dolayısıyla yardıma ihtiyacı olan arkadaşlar lütfen bana yazsınlar dedim. E, yirmi bir kişi bana yazdı. Hatta bugün e, yirmi iki yirmi üç kişi oldu. E, ama beş kişiye şu anda cevap verebildik. Diğer arkadaşlar hala bekliyor. Yardım etmek isteyenleriniz varsa lütfen bizimle irtibata geçin arkadaşlar. E, olabildiğince çabuk <laughs> bir şekilde eğer istiyorsanız. E, çünkü ciddi anlamda ihtiyacı olan insanlar var ve e, zorluk yaşıyorlar. Hani kimisi kirasını ödeyememiş, kimisi evine gerçekten yiyecek alamıyor. Bu noktada yardımcı olmak isterseniz benimle WhatsApp mesaj hattı üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Pekala. Bakalım aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar, ne yapmayı planlıyorlar. Ve genel enerjisine bakmak için de kart alacağım arkadaşlar. Genel enerjilerinde bakalım ne var, onu görelim. Altın tutan kadın, bereket simgesi, çağların şifacısı.
Burada da Aral var. <laughs> Bu da burada dursun. Başka bir Katina destesinden bunlarla birlikte geldi. En altta da Aral'ı gördüm. Hani almadan duramadım. Aral da biliyorsunuz kupa kralıdır. Yani duygusal enerjisi zirve yapmış bir eril enerji var sanki. Gündem e, onun üzerinde dönüyor gibi. Bakalım. İki kartta doğanın ruhu kartlarından istedim. Ve e, Mystic Moon Oracle'larımı almadan edemiyorum. Çok seviyorum bu kartları. Biliyorsunuz artık bilenler biliyor. Gerçekten bu kartlar olmadan olmuyor. Bunlardan da bir üç kart istiyorum. Bakalım hadi başlayalım şimdi. Şimdi aklınızdaki kişiler eğer bir eril enerji ise bir aral formunda olabilirler, bir kupa kralı gibi gerçekten duygusal enerjisini yoğun yaşayan, evlenmek isteyen ya da e, ciddiyet isteyen, e, makul enerjilerde bir birinden bahsediyor olabiliriz. Eğer aklınızdaki kişiler bir dişil enerji ise bunu kupa kraliçesi olarak da değerlendirebilirsiniz. Yani sizinle ilgili tamamlanma isteği olan, hayalleri olan birinden bahsediyor olabiliriz. Burada e, bereket simgesi, altın tutan kadın ve çağların şifacısı bana şöyle bir enerji verdi açıkçası. E, bu kişilerin hayatında bir bayan enerjisi, gerçekten parayla ilgili meselelerde bir şeyleri şifalandırma noktasında yardımcı oluyor olabilir bu kişilere. Eğer böyle bir mesele yoksa ki bereket simgesiyle ilgili bir şifalanma durumundan bahsediyoruz. E, İllaki e, maddi olanaklarda ya da dünyasal nimetler noktasında eril enerjilerin e, şifalandığı bir süreç gibi. Bu onlar için gerçekten değerli bir e, dişil enerji varsa, e, kendine yetebilen, kendi özlerinde bir dişil enerji varsa onunla ilgili de e, şifalandırma isteğinin çokluğunu da bana gösterdi. Yani aralarının arasında bir mesele varsa burayı şifalandırmak isteyen e, bir enerji de var gibi görünüyor açıkçası. Peki bakalım zihin ne diyor? Kupa yedilisi, baykuş ve aşk. Şimdi baykuş artık bir şeylerin net bir şekilde anlamak, bir bilgeliğe erişmektir. Burada bilgeliğe erişilen konu gerçek sevgi ve gerçek aşk. Yani aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili düşüncelerinde ne var dediğimizde ben ona aşık oldum, artık bunu biliyorum, benim ona karşı çok güçlü duygularım var dedikleri bir noktadalar. Fakat burada e, kupa yedilisi birazcık Hayal kırıklıklarından da bahseder. Ee, yani bu ilişkiye etki eden bir takım hayal kırıklıkları ya da bir takım kararsızlıklar, bir takım açgözlülükler de olabilir bu. Bu noktada bir bilgelik de var burada. Yani bunu artık e, bu hayal kırıklıkları kime aitse onun da bilgeliğine ermiş birisi var. Sizi hayal kırıklığına uğrattıysa evet ben onu hayal kırıklığına uğrattım ama bu gerçek bir aşk diyor. Kendisi bir hayal kırıklığı yaşadıysa evet bir hayal kırıklığı yaşandı ama bu gerçek bir aşk dediği de bir şey var. Peki Parsadra Kılıç Sekizlisi, deneyim ve düşmek kartları geldi. Fall kartı. E, Fall kartı aynı zamanda bu benim için bir hüzün kartıdır. Sonbaharı anlatır. Hazan mevsimidir yani. O yüzden burada yaşanan belki de bahar, sonbaharda yaşanan bir deneyim. E, işte bu, bu ilişkideki dişil enerjinin bir resti, e, ne bileyim arkasını dönmesi ya da e, mesajlarına cevap vermemesi gibi gibi durumlar. Onu birazcık çaresiz bırakmış gibi görünüyor. Enerjisini aşağıya çekmiş ve çok çaresiz bırakmış gibi görünüyor. Ve bu durumu birazcık sınav gibi nitelendiriyor. Yani düşüncelerinde e, özellikle aklınızdaki kişiler bir eril enerji ise sizin ona karşı takınmış olduğunuz tavır ya da artık sırtınızı dönmeniz onu birazcık e, çaresiz bırakıyor gibi ve bu deneyimden kaynaklı da biraz e, düşünüyor ama aynı zamanda enerjisini çok düşük hissediyor. Kendini bir sınavda gibi hissediyor gibi görünüyor. Kupa dörtlüsü, Eprahat ve denge. Ee, burada aslında çok depresif bir enerjide kendisini çok üzgün olarak nitelendiren bir zihin çıktı. Yani e, ama Eprahat e, olgun bir enerjidir. Eprahat zeki de bir enerjidir. Bu e, nasıl diyelim depresif durumu dengelemeye çalışan da bir enerjisi var. Yani bir şekilde ruhsal dengeyi yakalamak isteyen, kendisiyle ilgili ama bu meselesi artık bir depresif bir süreç yaşanmış gibi. Burada da kendini çaresiz hissetmiş gibi bir mesele var biliyorsunuz. E, bu depresif süreç belki de şu hayal kırıklıklarından kaynaklı yaşandı. Ama yakın gelecekte bu sürece dair bir dengeye gelmek isteyen, biraz daha olgun kararlar alarak bu ilişkiye sahip çıkmak isteyen, bir denge yakalayıp bu, buradaki durumu köklendirmek isteyen de bir enerji var. Ama bu birazcık kendisiyle ilgili gibi görünüyor. Şu an için kendisini çaresiz hissettiği bir e, düşüncede. Ne yapabilirim ki dediği bir şey var. Yani e, siz eğer ona sırtınızı döndüyseniz ya ne yap, ne yap, ne yapacağını bilemeyen bir enerji var. Şimdi yakın geçmiş kalpte Ee, burada deve kartı şu olabilir. Gerçekten birbirinizden uzaklaşmış olabilirsiniz. Aranıza mesafeler girmiş olabilir yakın geçmişte. E, ya da e, bu yükü taşımaya, dayanmaya çalışıyor olabilir e, aklınızdaki kişiler. Yani kalbinde bir yük, yük taşıyor gibi onu taşımaya çalışıyor olabilir. Ama bunu taşımaya çalışırken e, öyle ego var ki burada. Ben kazanacağım dürtüsüyle kendini böyle dik göstermek zorunda hisseden, egolu davranmak zorunda hisseden de bir enerjiye kapılmış olabilir. Yani bu yakın geçmişte açıkçası. Bakalım eylemine de bir bakalım. Yılan. Evet, hayal kırıklığı. Bakın yakın geçmişte bir hayal kırıklığıyla ilgili bilgi, bir bilgelik vardı zaten zihinde. Güncel enerjide bir hayal kırıklığı yaşanmış ve yine para kraliçesi. Yani onun için gerçekten değerli olan bir dişil enerjiyle alakalı bir hayal kırıklığı yaşanmış. Burada negatif enerjiyle üçüncü kişi enerjileri dahil olmuş olabilir. Ya da bir takım beklentileri vardıysa eğer sizinle ilgili, e, siz onu bir böyle bu hayal kırıklıklarından kaynaklı olarak bir sokmuş olabilirsiniz. Yani tıs diye bir e, cızırtı kopmuş olabilir burada. O da onu hayal kırıklığına sürüklemiş olabilir. Yani kalpte bir zaferle işte belki mesafeleri kat edip yanınıza gelmek istedi ama buradaki gurur belki de dişil enerjinin gururu. Öyle bir şeyle karşılaşmış olabilir. Kalpten istediği bu zafer sanki gurura yenik düşmüş gibi de bir durum aldım ben burada. Şimdi de o yüzden kendini çaresiz hisseden de bir enerji var. Ve kalpte kıskançlık üstüne hesse geldi. Paranoyakça bir kıskançlıktan bahsediyoruz. Aşırı bir e, hayranlık, aşırı bir hayranlık ve paranoyakça bir kıskançlık, paranoyakça bir kaybetme korkusu, e, şüphe e, duyduğu bir takım şeyler de olabilir. Ama kaybetmekten korktuğu için o kadar hayran ki e, hani bir şekilde e, bir şey yapması gerektiğini bilen, yani somutta kendini artık ortaya koymak zorunda olduğunu bilen ve herkes tarafından da bir onay görmek isteyen de bir enerjiye geçiyor gibi görünüyor burada. Kalpte böyle bir şey var. Zihin her ne kadar çaresiz gibi hissetse de. Ve madde dünyasında bakın yine hayranlık duyulan bir dişil enerji var. Yani madde dünyasında derken burada madde <laughs> dünyası dediği için öyle söylüyorum. Yani somut hayatta, yani enerji e, burada eylem noktası dediğimiz şey zaten bizim somutta eyleme dökülen durumlarımızı anlatır. Madde dünyasında gündeminde parayla ilgili meseleler olabilir. Gerçekten burada umut vaat edici bir takım durumlar yaşanıyor olabilir. Maddi olanakları, imkanları olan bir dişil enerji ile ilgili de ona bir takım yardımlar e, oluyor olabilir. Ama burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu kişiler somutta Güneş bana kavuşma isteğini madde dünyasında somut hayatı anlattı. Burada hayranlık duydukları dişil enerjiyle bir kavuşma isteği içinde olsalar dahi kendilerini ve düşüncelerini kontrol altında tutmaya çalışan, sürekli olarak attıkları bütün adımları denetleme altına almış, kendini sakınan, Ee, bir endişe var burada. Yani hani ne yapacağını bilememe hali var ya, aslında kavuşmak istiyor ama nasıl yapacak? Sürekli kendini maskeleyen bir enerji var aslına bakarsanız gündemde. Ve yakın gelecekte dediğim gibi artık bir olgunca ruhsal bir dengeye ulaşmak için ayağa kalkacak da bir enerji alıyorum ben açıkçası. Peki yakın gelecek kalp, kalpte asiranta, tasa ve e, kupa beşlisi. Şimdi buradaki dişil enerji gerçekten çok e, anaç bir yapıya sahip olabilir. Çok anne şefkatiyle sarıp sarmalamış olabilir. Ya da gerçekten bir annelik enerjisi de taşıyor olabilirsiniz. Ama çok sabır, sabır gösterilmiş bir takım mevzular olabilir burada. O yüzden kötü bir sonuç olacak diye o kadar korkuyor ki bu kişi. Çünkü o kadar yaptıklarından dolayı pişman ki. Onun yaptıklarına o kadar sabretmiş, görmezden gelmiş bir dişil enerji var ki. Artık burada bu kıskançlık enerjileri devreye girdiği için şurada kalpte bir kıskançlık enerjisi devreye girdiği için hani gurur yapıyorduysa, kibir yapıyorduysa artık hani bunu da yapamıyor. Çünkü çok üzülen, çok endişelenen bir enerji var. Burada da işte çok üzgün bir enerji vardı. Denge yakalamam gerekiyor diyordu. Kalp çünkü gerçekten hem pişman hem de tasalanıyor. Yani gerçekten burada da kaybetme korkusu sanki yaşıyor. Ve eylem noktasında Kılıç Kraliçesi Parsadra ile hemen hemen aynı enerjidir. Kız çocuğu ve hiçlik. Yani siz e, eğer bir dişil enerjiyseniz, eril enerjiyseniz de kılıç kralı olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Siz eğer ki kılıcınızı gerçekten çektiyseniz, hani bir takım sınırlar çizdiyseniz, sizin aslında masumiyetiniz noktasında masum olduğunuz için bunu yaptığınızı bilen ama kendisi ne yapacağını bilemediği için e, olaylara tepki veremeyen bir noktaya gelecek yakın gelecekte. Halbuki e, bu kişi size aşık ve bir tamamlanma isteği burada var. Şifalanma isteği burada var. Volkan'ın ruhu, içinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla daha çok dışa vurmak istiyor. Öfke ve sinir doğru orantılı olarak seni ele geçirebilir. Burada kendi kendine öfkelenen, kendi kendine kızan, kendi kendine pişmanlıklar yaşayan, endişeler duyan birisi var. E, ve gerçekten bastırdıkça bastırıyor olabilir kendisini. Çünkü burada hiçbir şey yapamıyor. Hani öyle çaresiz hissediyor ki, ki önce kendimi toparlamam lazım dediği bir şey var aslında burada. Tavşan metaforu, nefsini yenerek galip gelen, hür olan, akıl ile geleceği kavrayan. Yani akıl dediğimiz şey baykuştaki gibi işte bir bilgelikten bahsediyoruz. Zaten e, artık e, net bir şekilde bunun gerçek bir aşk olduğunu zihne çıkarmış da birisi var. Ama bir takım hayal kırıklıkları yaşanmış aranızda. O yüzden de siz belki e, sınırlar çizdiniz. Bu noktada önce kendini toparlamak zorunda olduğu için şu anda hiçbir şeye E, anlamlı bir yanıt veremiyor gibi görünüyor. Ama e, nefsini yenerek de galip gelen dediği için burada artık bir olgunluğa da erişmiş aslında birisinden de bahsediyoruz açıkçası. Yani yakın gelecekte arkadaşlar birazcık bu kişilerin e, kendi kendilerine bir pişmanlık enerjisi, bir tasalanma enerjileri gibi gibi durumları var. Peki, <laughs> duramadım. <laughs> Ama burada da bir kupa onlusu var. Duramadım. Peki şu kupa onlumuz şurada dursun. Kupa altılısını da gördüm. Onu da alırım. Çünkü kupa altılısı da e, kavuşma kartıdır ve büyük bir özlem içerir. Hani burada e, özleyen, muhtemelen zaten özleyen birisi var. Çünkü aşırı kıskanıyor yani. Çok beğeniyor ve çok kıskanıyor bir enerji. Ve bir şeyleri şifalandırma isteği var. Burada e, sonuç itibariyle bu süreç uzun sürer mi? Kendini toparlayıp dengeye alma süreci sonrasında bir hamlesi olur mu? Son üç kartımı seçiyorum. Evet. O durumdan çıkacak gibi görünüyor ve e, etik ve doğru olan kararlar alıp gerçekten e, şimdi başrahip aslında toplumsal olarak ahlaki olan bütün niteliklere sahip bir birinden bahsetti. Geçmişi geçmişte bırakacak olabilir, arkasına bırakması gereken bir takım durumları varsa bunları bırakacak olabilir ama netice itibariyle başrahip ve imparator burada ruhsal bir olgunluğa erişerek tam bir eril enerji gibi artık olaya sahip çıkacak olan birinden bahsetti açıkçası. O yüzden de e, burada bu duruşa gelebilmesi için arkasına bırakması gereken, işte nefsini yenemiyorduysa, sizi o yüzden hayal kırıklığına uğrattıysa bunları arkasına bırakıp şifalanıp aziz e, noktasında ve imparator noktasında bir enerjiye geçebilmesi için belli bir zaman gerekiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Yani bu hemen olur mu derseniz bazılarınız için tabii yani zaman vermek çok mantıklı değil burada ama altı hafta kadarlık bir süreçten, dört ila altı hafta kadarlık bir süreçten bahsediyor olabiliriz. O yüzden ne demek istiyorum? Tabii bir ay, bir buçuk ay içerisinde bu kişiler e, arkalarını dönüp geçmişe, geçmişte olan bitene belki de arkalarını dönüp e, etik kurallar çerçevesinde burada e, sizinle evlen, evlenmek isteyecek de olabilirler. Kupa onlusu var çünkü bir tamamlanma isteği vardı. Aral da vardı. İmparator ve başrahiple birlikte burada bir aile babası olma, aile kurma, yuva kurma konuları da gündem olacak olabilir. Hepiniz için değil ama bazılarınız için bu böyle olabilir arkadaşlar. Ben çok güzel bir enerji aldığımı düşünüyorum. Peki melekler o zaman bir şey söylesinler ve e, bakalım melekler ne diyecekler? Bu kişiler size gerçekten böyle doğru düzgün mü gelecek? Gelirlerse.
Ateş Kralı. Odaklan, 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 vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye. Yani burada işte belki de gerçekten kendilerinden yaşça büyük birinden tavsiye alarak, e, konuya odaklanarak, bu konuya e, vizyonla yaklaşarak ve o şekilde hareket ederek de e, bir imparator gibi, bir lider gibi bu olaya sahip çıkacak olabilirler. Yani motivasyonu kuvvetli, hırslı, hatta karizmatik bir enerjiyle gele- gelecek olan bir ateş kralı var burada. Ateş enerjisi, yani hareket enerjisinde bir e, kart verdi. O yüzden arkadaşlar burası şu anda yakın gelecekte ve olası süreçte bu şekilde. Umarım sizler için bir fayda sağlayan bir açılım olmuştur. Umarım e, bir yön gösteren bir durumu vardır. Ben sizin için de bir kart çekmek istiyorum. Bu arada kartım yırtılmış. Şu kartı bir alalım mı? Yırtılan kartımızı. Suası. Suası. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Hadi bakalım. Aldım, kabul ettim. Yani sizin için gerçekten bir evlilik teklifi olabilir arkadaşlar. Çünkü kupası ya duyguları dile getirmektir, ya duygusal yeni bir başlangıçtır ya da gerçekten bir evlenme teklifidir. O yüzden ben aldım, kabul ettim. Bugünkü enerjiler çok güzel. Hoşuma da gitti. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Yardım etmek isterseniz, randevu almak isterseniz, bilgi almak isterseniz WhatsApp mesaj hattımız sıfır beş yüz bir üç yüz otuz altı sıfır iki yüz altmış altı, e, o hattan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Bay bay.